Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli, çok güzel bir tarhana çorbası yapacağız. Bu gördükleriniz tarhana. Yazın yapıyoruz bu şekilde. Kurutup kışın çorbasını yapıyoruz. Tarhanaları şöyle bir sudan geçirdim, yıkadım. Şimdi üzerine kaynar su ekliyorum, göz kararı. Göz kararı ekliyorum. Üzerine kaynar su ekledim şu şekilde. Şimdi kapağını kapatıyorum. Tarhanaları yumuşamasını bekliyorum. Tarhanalarımız gayet güzel yumuşamışlar. Şimdi bunları eziyoruz. Tarhanalarımızı gayet güzel ezdim. Şimdi üzerine sıcak su ekleyeceğim. Suyunu şu şekilde ekledim. Çorbamız kaynayıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Çorbamız kaynadı. Şimdi içine yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve 3 diş de doğradığım sarımsakları ekliyorum. Sarımsak bu çorbaya çok yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka sarımsak ekleyin içine. En azından bir diş gene ekleyin. Şimdi üzerine haşlanmış bir kase nohut ekliyorum.
Çorbamız özleşinceye kadar orta ateşte pişiriyoruz. Çorbamızın kıvamı gayet güzel oldu. Özleşti. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum artık. Çorbamızın üzeri için 1 yemek kaşığı tereyağı, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ kızartıyoruz. Şimdi de üzerine 1 tatlı kaşığı nane ekliyorum. Çorbamız servise hazır arkadaşlar. Çorbamızın kıvamına bakalım sizinle. Bakar mısınız? O kadar güzel olmuş ki. Denesi bir yerde, suyu bir yerde değil. Gayet özlü. Kıvamı gayet yerinde. Tadı gerçekten çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Kış aylarında gayet içinizi ısıtacak çok güzel bir tarhana çorbası. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.